Merhaba arkadaşlar. Bugün 9 Kasım 2025 günlerden pazar, Ordu Perşembe'deyim. Fındık bahçesindeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi güzel bir anacım var. Burayı dikkatle takip edin, öneririm. Ben illa insanlara işte şöyledir, illa da böyledir demiyorum. Ama yaptığım işlemi paylaşıyorum. Buradan anacıma dalkıran girmiş. Buradan anacın suyunu boşaltmış. Şöyle dalkıranın girdiği yeri şöyle bir görmek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şuradan dalkıran anacıma girmiş. Siyah bir nokta şeklinde belli arkadaşlar. Gelirken arkadaşlar ürün şeyi vermiyorum. Dalkıran kurdu ilacı bu. Şöyle enjektörle beraber anacıma bir miktar püskürtüyorum arkadaşlar. Bu benim yaptığım işlemler arkadaşlar. İlla da şöyle olacak, böyle olacak demiyorum ben kimseye. Ben yaptığım işlemi anlatıyorum. Şöyle bir vida çivi vuruyorum arkadaşlar ben bu dalkıran zararına. Daha önce de bunu birkaç kere denedim. Faydasını gördüm. Anacım çok güzel oldu. Bunu öneririm size. Bu şekilde arkadaşlar. Artık anacımız buradan su kaybetmeyecek. Ben gerçi burada bir yedek dal bıraktım ama birkaç yıl iyi bir anaç olduğu için bundan hizmet almak istiyorum. Şöyle açtığım yarayı da aşı macunuyla kapatıyorum. Dalkıran zararı olan arkadaşlara öneririm. Sonuç veriyor arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Tanın Bayrak. YouTube kanalımı ziyaret edip abone de olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.